Anlamadın ki ona yanarım. Sen benim gönlümde yaralar açtın. Anlamadın ki ona yanarım.
Çalmayın abi şöyle bir şarkı ya. Allah aşkına ya.
Sen benim gönlümde canım yaralar açtın.
Bak sevgi öyle olmuyormuş işte.
Demekle olmuyor, güneş doğmuyor günlere.
Anladın mı? Sevgi sözlerde olmaz güzelim. Sevgi sevgini, sevdiğini söylemekle olmaz.
Zor günde vardı.
Sevgi sadakat ister. Önce sadakatli olacaksın. Önce ait olacaksın birine. Birine ait olursan eğer zaten kazanırsın. Ben sende o aitliği göremiyorum artık. O sadakati de göremiyorum. Dostu düşmanı güldürdün bana ya. Hiçbir anlam ifade etmiyor gözünden akan yaş. Sen beni hiç ağlarken gördün mü? Gördün mü? Görmedin. İşte öyle değil işte. Olay o değil. Olay o değil Ayça. Olay o değil. Şu kadarcık, şu kadarcık inanç bırakmadın içimde ya. Günlerdir sen benim ne yaşadığımın farkında mısın? He? Bak. Benim gözümün yaşını silmeyi hak etmiyorsun sen. Hiçbir şey hak etmiyorsun. Bırak.
Emre, ben ağlamanı istemiyorum böyle.
Bırak. Tamam mı? İstemiyorsan o hareketleri yapmayacaktın. O hareketlerin içine girmeyecektin. O resimler buraya gelmeyecekti. Sen bu tavırları sergilemeyecektin bana. Tamam mı? Senin şu an gözünden yaş akması benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü gerçek bulmuyorum. Bulamıyorum. Bunun için bana hiçbir sebep vermiyorsun çünkü. Tamam mı?
Çünkü sen hiçbir sebebe inanmıyorsun.
İnanmıyorum.
Kimseye
İnanmayacağım da. Haberin olsun.
sana isyanı, güzel günleri anar ağlarım.
İnanmayacağım da.
Herkes mutlu olsun işte. Herkese kına getireceğim. Herkese ama.
Hiç kimse sorumlu değil bunlardan. Hiç kimse sorumlu değil. Sen sorumlusun.